Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan ailesini korumak istedi. Bu nedenle Seyit'e artık Dilan Karabey olduğunu, Dilan Demir'in öldüğünü söyledi. Dilan babasının dayak yemesinden Baran'ı sorumlu tutacak. Baran hem Dilan ile konuşmak ve teselli etmek isteyecek, hem de Baran Dilan'ı korumak için sessiz kalacak. Azade ve Derya yılanı konakta olduğu müddetçe Dilan ve Baran maalesef mutlu olmayacak. Baran Derya'yı konaktan bir an önce göndermeli, hatta şöyle kolundan tutup dışarıya fırlatmalı. Baran ayrıca Azade'den Dilan'a iyi davranması konusunda uyarmalı, belki de biraz baskı yapmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Dilan son günlerde yaşadığı kötü günler için çok üzgün. Baran Dilan'ı nasıl teselli edeceğini düşünecek. Ama bu kez Baran'ın biraz işi zor olacak. Baran daha önce Dilan'a gitmekte özgür olduğunu söylemişti. Dilan ise Baran olmadan dışarı çıkmayacağına dair söz vermişti. Maalesef her ikisi de verdiği sözleri tutmadı. Dilan'ın sakinleşmesine, hatta Dilan'ın biraz da olsa Baran'ı anlamasına Kader ablamız yardımcı olacak. Dilan çok üzgün olduğunu ve Baran'a olan inancını yitirdiğini söyleyecek. Baran bu konuşmaları duyacak ve Baran gerçekten çok üzülecek. Dilan acı çekiyor ve çok üzülüyor. Azade ve Derya'nın yaptıkları gerçekten yenilir, yutulur, katlanılır gibi değil ve ben Dilan'ı biraz olsun anlıyorum. Ama Baran Dilan'dan daha çok acı çekiyor. Baran Dilan'ı annesini öldüren katilin kızı olduğunu düşünüyor. Baran buna rağmen hem Dilan'ı herkesten korumaya çalışıyor hem de Baran Dilan'ın hakaret ve suçlamalarına maruz kalıyor. Baran sevdiği kadın tarafından haksızlığa uğruyor. Ayrıca Baran ailem dediği insanların ihanetiyle sürekli sarsılıyor. Ama ben Baran'ın her zorluğun üstesinden geleceğini ve aşkına sahip çıkacağını düşünüyorum. Baran ve Dilan gerçekten mutlu olmayı hak ediyor.